Başladık. Bugün ne yapacağız?
Evet. Ayıcık yapacağız.
Öyle mi? Dur saçlarını da düzeltelim de.
Bak, bak buraya e, döküyorsan ondan sonra ayıcık oluyor.
Düzelmiyor saçlar. Hı hı. Şimdi ne diyor? İlk e, çikolatalar benmari usulü erit.
Çünkü bana yardım et. Ben yardım eder misin?
Tabii ki. Sen yeter ki iste. Buradan tut şöyle. Şuradan tut.
Tamam.
Çek. Çek. Ama açıldı. Çıkar içinde.
He.
Çek. Çek. Aferin oğluma.
Ben ben ben.
Tatlı kaşığını alalım, karıştıralım şimdi dur.
Ben şimdi bunları ne yapacağız?
Hı?
Bunlar.
Bunları mı? Gel ellerini de sileyim seni.
İyi.
İyi, eller çikolata oldu.
Bu senin de oldu mu?
Hı hı, benimki de oldu.
O zaman sen de. Elim yaktı. İyi, çok yaktı baba. Ve senin elin yaktı mı?
Hı?
Elin.
Hı hı.
O zaman çok sıcak.
Benim elimi de yaktı. Evet. Biraz daha açalım da. Bunlar da erisin çikolata. Tamam. Sanırsam çikolatalarımız eridi.
Şimdi bunları tamam mı?
Hı hı.
Aa baba bunları dökmeyi unuttuk.
Onları mı? Şimdi ne diyor? Kalıplara ince bir tabaka halinde koyacakmışız. Tamam mı? Ondan sonracığıma
Hayır ben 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 ben.
ne?
Ben.
Sen mi açacaksın? Bunu nasıl açacaksın? Aç bakalım. Şöyle yap.
Bana yardım et.
Şuradan, şuradan tut. Tut. Ha öyle çek çek çek. Çek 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 çek. Açılıyor açılıyor. Çek. Aha açıldı.
Sonunda.
Dur şimdi bekle. İlk önce çikolata yakıyor. Oo yakıyor.
Ben birazcık dökeyim mi?
Dur şimdi ilk önce dur çikolatalar dökeceğiz.
Aa baba. İçini mi?
Hı hı. Dur, öyle koymayacağız. Bir dakika. İlk önce çikolata koyacağız. Ondan sonra onları koyacağız. Oraya değil, oraya değil.
Bana.
İlk başta çikolataları daha şeye dökeceğiz. Hı.
Ben birazcık ellerimi emmem lazım, değil mi?
Hı hı. Evet.
Değil mi?
Evet daha.
Babalar emer mi? Emer mi? Emer mi?
Babalar da çikolata yer. Evet, bakalım dökelim ince bir tabaka halinde.
Yaydın mı?
Yayıyorum.
Yaydın mı baba?
Hı hı.
Aferin. Aferin baba, aferin. E şimdi onları dökeceğiz mi?
Hı hı.
Ne? Bak ama ama elini tut. Vallahi.
Tamam.
Şimdi bunları dökme zaman.
Gel lan. Al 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 al. Hı. Tamam, tadı nasıl? Güzel mi? Şimdi bisküvilerimizi üzerine koyacağız. Hadi koyacağız. Koy bakalım bisküvileri üstüne. Al böyle koyacaksın üstüne, atacaksın. Koy. Bastıralım biraz şöyle. Ay.
Aa, yalamak lazım.
Bunu da ben atayım.
Bak göz.
Gözleri çıktı.
Bak canavar gibi.
Hı hı.
Baba, bunu da ben atayım, tamam mı?
Bunu da sen at.
Ben ters yapmışım.
Yok canım, düz duruyor. Hadi koy.
Ama ben
Ama sen ters attın bu sefer. Tamam, bu da ters olsun böyle, tamam.
ters olmadı, ben görüyorum.
Öyle mi?
Ama ağzı nerede?
Ağzı işte bu tarafta. Sen bu tarafını attın.
Bak bir tane daha kaldı.
Tamam, bitti. Onları da yiyebilirsin, tamam.
He?
Onları da yiyebilirsin.
Ama sen?
He?
Ben acıktım daha.
Ya ben acıktım, çok acıktım.
Evet, hayır.
Sen ye sen.
Hayır, bunlar yenmez. Bu daha çatalı değiller ki. Bunlar çatal olmuş.
Hı hı.
Bunlar ne yazıyor? Orada çatal bir kırmızı gitti onların. Yaparız değil mi?
Hı hı.
Bunu, bunları yaparız.
Aç ağzını. Hı.
Şimdi biz bunları buzluğa bırakalım. Evet, çikolatalarımız dondu. Şimdi çikolatalarımızı yerinden çıkaracağız.
Aa baba bak.
Heh.
Bakayım.
Bak. Olmuş mu?
Ama diri, diri kalmamış.
Bakalım. Allah Allah. Gel bakalım bir deneyelim bakalım gel.
Ama diri, diri kalmamış baba.
Bakalım çıkıyor mu?
Olmuş. Ben bakayım arkadaşım.
İşte. İşte. Bak çikolata.
Bakayım baba. Ben bakayım bakayım bakayım.
Ama eriyor. <laughs> Çabuk eriyor.
Yok.